Arkadaşlar bizlerle birlikte Doritos'un yeni çıkardığı dip bas cipsini deniyoruz. İçinden bir sosumuz var şöyle. Sonra kaldıralım bunu buraya. Burada yoğurdumuz. Burada tabağımız var. Hemen yoğurdumuzun içine sosumuzu katıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sosumuzu kattık yoğurdumuzun içine. Şimdi cipsimizi katıyoruz. Hemen tadına bakalım buradan. Al bakalım, kamerama da verelim. Ben çok tadını bilemedim. Ben puanımı onda sekiz diye veriyorum. Bakalım kameraman ne diyecek.
Anlayamadım.
Anlayamamış tadını kameraman. Evet arkadaşlar, kameramanın adını sorarsanız hemen vereyim. Kameramanın adı Dış Ses. Evet arkadaşlar, sormayın kameramanın adını. Adı Dış Ses. Evet.
Ben getir.
Puanın kaç?
Onda sekiz buçuk.
Sekiz buçuk mu?
Hı.
Buçuğunu nereden verdin?
Tadından.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.